Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Galatasaray'ın transferlerini, daha doğrusu yapmayı planladığı transferleri konuşacağız. Sol bekte öne çıkan birçok isim var. Hem uluslararası basında hem Türkiye'de hem de Galatasaray yöneticilerinde bazı açıklamaları var. Bunlara bakalım. Bunlara bakarken de siz video like atarsanız çok mutlu olurum. Bu like'lar sayesinde de kanalın gelişimine destek olmuş oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim ve Galatasaray'ın transfer gündemine başlayalım. Böyle açık havada olduğumuz için bugün biraz kamerada sallanıyor falan. Sol bekte Galatasaray'ın transfer isteklerinde öne çıkan isim Mario Rui, Napoli'li oyuncu. Portekiz milli takımından da zaman zaman az da olsa onu hatırlayabilirsiniz. Son 7 senedir Napoli'de oynuyor ve hemen hemen her sene 30 maçı var Mario Rui'nin. Sakatlık geçmişi kariyerinde pek yok. Napoli, Roma, Empoli 3 takımda da toplamda 350-400 maça yakın Serie A'da maçı var. Çok tecrübeli bir oyuncu Mario Rui. Öyle yüksek bir bonservis bedeli de yok. 3-4 milyon euro gibi gözüken güncel bir piyasa değeri var. Galatasaray ben oyuncuyla görüştüğünü, ciddi şekilde görüşüldüğünü, teklif yapıldığını düşünüyorum. Çünkü tam Galatasaray'ın aradığı kalem bir oyuncu. Galatasaray'a gelirse ne yapar? Ben size şöyle söyleyeyim. Mesela Caner Erkin nasıl her sene aynı. 10 üzerinden 8'lik maçı az ama 6'nın altına da hiç düşmez. İşte aynısını Mario Rui'de de görebiliriz. Yani oyuncu öyle aman aman uçuyor kaçıyor diyemem. Hücum gücü çok düşük. Ama iyi bir defansçı, iyi bir defansif sol bek diyebiliriz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Galatasaray'ın sol önde adama ihtiyacı var diye hep konuşuyoruz. Bence Derrick Köhn iyi bir sol ön oyuncusu olabilir. Çok güçlü. Yani Galatasaray iyi bir sol bek ve önde Derrick Köhn'le de oynayabilir. Bunu yıllar boyunca Hakan Ünsal, Ergün Pembe'ye olarak yapmıştık. Hatırlayanlar, izleyenler, o dönemleri hatırlayanlar bilir. Hakan Ünsal arkada, Ergün Penbe önde şov yapıyorlardı. Bunun aynısını yine bu şekilde görebiliriz, izleyebiliriz Galatasaray'da. Ben Mario Rui transferini gelir, yani oyuncuyla anlaşılırsa öyle aman aman sevinçten havaya uçacak halim yok ama bence Galatasaray tecrübeli ve iyi bir sol bek almış olur, onu söyleyeyim. Mario Rui Mertens'le de, Dries Mertens'le de 5 sene boyunca Napoli'de beraber oynamışlardı. Mertens de son 3 senedir Galatasaray'da o Napoli kariyerini sürdürüyor. 2016'da 17'de başlayan Napoli kariyerini. Sonuç olarak şunu da söylemek lazım. Yani yetersiz ya da iyi olmayan bir oyuncuyu da Napoli'de 8 sene kimse tutmaz. Ben Galatasaray'a gelirse faydalı olacağını düşünenlerdenim. Portekizli sol bekin. Bu arada Portekiz milli takımındaki rakamları düşük. Sadece 12 maç oynamış. Ama bunun şundan dolayı olduğunu bilin. Öyle bir milli takım ki yani Brezilya milli takımının bir tık altı falan gibi bir seviye. Her sene çok iyi futbolcuları var her pozisyonda. Tabii oraya girebilmek çok zor açıkçası. Yani bu kötü oyuncu olduğu için falan değil. Pozisyonunda çok fazla adam var. Ondan Mario Rui'nin. Şimdi bir diğer oyuncu adı çok uluslararası basında Galatasaray'la anılıyor. Monakolu oyuncu İsmail Jakobs. Ya İsmail Jacobs diye de şöyle İngilizce'de böyle de telaffuz ediliyor. Biz Jakobs diyelim.
Tabii sol bek oyuncu 1.84 boyunca 84 boyunda ve 24 yaşında Senegal asıllı oyuncu. Almanya U21 milli takımında da oynamıştı 8-10 kere falan. Fakat Alman milli takımına seçilemeyince Senegal milli takımıyla yoluna devam ediyor ve şu ana kadar da 16 maç oynamış Senegal milli takımında ama biz onun Monaco kariyerine bakalım. Güncel piyasa değeri bu arada 8 milyon euro. Köln altyapısı çıkışlı oyuncunun İsmail Jakobs'un. Bu biraz daha Derrick Köhn tarzı. Yani Afrika asıllı ama Almanya'da yetişmiş falan. 2022'den itibaren Monaco'da 21-22'de 39 maç 2 asist. 2022-2023 sezonu 41 maç 4 asist. Geçen sene o biraz az maç oynamış, 23 maç 2 asist 1 gol. İsmail Jakobs'un. Hızlı oyuncu, çok atlet oyuncu. Ofansa pek katkısı yok ama sürekli gidiyor geliyor ve defansta çok hızlı. Defansif olarak çok hızlı bir sol bek, atlet bir sol bek, onu söyleyebilirim. Biraz Fenerbahçe'de oynayan Osayi Samuel'in sol beki gibi düşünün. Yani teknik becerisi çok kısıtlı. Defansif anlamda da hızlı gidiyor, geliyor falan, çok hızlı dönebiliyor. Bu açıdan faydalı. Şampiyonlar Ligi seviyesi midir? Bana göre değil. Şampiyonlar Ligi'nde bugüne kadar 2 maça çıkmış. 7-8'de Avrupa Ligi maçı oynamış Monaco'yla. Dediğim gibi yani öyle Galatasaray'ı uçuracak, kaçıracak müthiş bir sol bek değil. Onu geçelim. Ama işte yani dediğim gibi Osayi Samuel'i düşünün, onun sol beki. Yani Derrick Köhn'den fazlası ne? Bir şey diyemem. Mario Rui mi bu oyuncu mu derseniz kesinlikle Mario Rui. Çok daha tecrübeli. Ben olsam onu tercih ederim işin açıkçası. Transferlerle ilgili bence bir öne çıkan transfer haberleriyle ilgili bunları konuşabiliriz. Lige biraz dönelim. Cuma günü Konyaspor'la deplasmanda maçımız var. Geçen sene şampiyonluğumuzu ilan ettiğimiz Konyaspor'la. Konyaspor'u konuşmadan önce tekrar hatırlatayım. Siz videoya like atarken ben de Konyaspor'u değerlendireyim. Konya Galatasaray maçına bakalım. Konya geçen seneki Konya değil. Bu ilk hafta Kasımpaşa'yı 3-2 deplasmanda İstanbul'da yendiler. Kadroyu bayağı revize etmişler. Pedrinho, Umut Nayir falan gibi Süper Lig için iyi futbolcular diyebileceğimiz oyuncular gelmiş. Konyaspor'u yenmek şimdi geçen seneki kadar kolay değil. Geçen sene korkunç kötü bir takımdı. Zaten mucizevi bir şekilde ligde kaldılar. Son hafta bize yenilmelerine rağmen de ligde kaldılar Ankaragücü düşünce. Bu sene işi biraz sıkı tutmuş görünüyorlar. Şimdi Galatasaray Hatay'a oynadığı maçı topu oynarsa kaybeder orada veya puan kaybeder. Öyle söyleyeyim, kazanamaz, berabere kalır. Çok daha baskılı, çok daha topu tutan ve defansifte hata yapmayan, orta sahada iyi pas alışverişi yapan bir Galatasaray'a hemen dönüşmemiz lazım. Ben olsam Okan Hoca'nın yerinde defansta tartışmasız olarak Davinson Sanchez ve Nelson'la oynarım. İkisini oynatırım.
Sağ bekte Leo Dubois ile oynayacağım 10 kişi oynarım. Asla oynatmam o adamı. Jelert'in ne olduğu belli değil. Oynayacak mı oynamayacak mı artık ben de anlamadım o iş nedir. O en kötü Kaan'la oynarım. Kaan da yoksa Barış Alper'i koyarım. Sol beke Derrick Köhn'le başlarım. Orta sahada Demirbay ve Torreira ile oynarım. Önde Mertens. Sağda Ziyech. Solda Aktürkoğlu ya da Zaha, artık durumları ne olacak bilmiyorum Zaha'nın falan. Forvet'te Mauro Icardi. Barış Alper'i sağ bek olarak düşündüğümüz versiyon bu. Barış Alper kendi pozisyonunda oynayacaksa da sol ön ya da sağ önde Barış'la oynarım. Ziyech'le oyuna devam ederim. Ya da Barış'ı sağda oynatırım. Sağ öndeki orada en iyi performansı oradan alıyoruz. Barış'ı oynatırım. Solda Kerem ya da Zaha eğer takımdalarsa. Forvet'te Icardi ile devam ederim. Sara ile ilgili de Mertens'in oyundan düşmesine göre Mertens'le onu değişirim. Ya da Aktürkoğlu ile değişirim. Oyunun gidişatı Demirbay ile değişirim. Oyunun gidişatına göre bunu söyleyebiliriz. Bir de Galatasaray yönetiminin aksayan bir başka konusu da ya bu o kadar fazla spekülasyon var ki işte yok Aktürkoğlu gidiyor, yok Zaha gidiyor, yok o geliyor, yok bu gidiyor. Derhal basın toplantısıyla bu durumu durdururum. Oyuncular kalıyor mu kalmıyor mu? Kalacak mı kalmayacak mı? Zaha ile ilgili verilen karar nedir? Transfer başka yapılacak mı yapılmayacak mı? Derhal bunların da konuşulup nihayete erdirilmesi lazım. Bu kadar spekülasyon takımı bozar, konsantrasyonu bozar. Galatasaray'ın ana mottosu o stada çıktığı anda ilk pankart hep görüyoruz. Konsantrasyondur. Her maçtan önce sosyal medyada konsantrasyon diye yapılan paylaşımları da görüyoruz. Madem bu kadar konsantrasyon önem veriliyor, bunun da bozulmaması lazım. Bozulmaması için de uğraş verilmesi lazım. Kendi içimizde bozmayalım. Mesela teknik direktörümüz Galatasaray'ı içeriden de karıştırmaya çalışanlar var dedi. Kim kardeşim bu? Bunu yapan hain kim? Çık o zaman ismini ver. Erden Timur geçen sene demişti ya tutunacak dalım kalmadı. İçeriden o kadar benimle ilgili söylentiler var ki. Yok komisyoncu dediler, yok bilmem ne. Kim diyor abi, kim? İsmini ver. İsmini ver ki senden sonraki yönetim de onu bir daha yönetime sokmasın. Ama ne isim veriliyor ne bir şey yapılıyor. Böyle bir spekülasyon. İçeriden bizi karıştır. Kim karıştırıyor abi seni? 2 senedir karıştırmıyorlardı da şimdi mi karıştırıyorlar? Yani bu kadar rezil bir hazırlık dönemi geçirirsen, bu kadar rezil hazırlık maçları alırsan, bu kadar rezil bir Süper Kupa finaline çıkarsan, bu kadar rezil transfer politikası güdersen seni kimsenin karıştırmasına gerek yok. Sen zaten kendi kendini karıştırmış olursun. Bana göre Hatay maçı mucizevi bir şekilde gelen 3 puandır. Hatay'a bile bu kadar kötü oynuyorsan, bu kadar pozisyon veriyorsan, bu kadar baskı kuramıyorsan bir sonraki maçta ne olur? Bundan sonraki maçlar ne olur? Çok büyük soru işareti olarak Olay devam eder yani. O yüzden ben Konyaspor maçı için kesin kazanırız falan kesinlikle diyemem. Ona işte artık bakacağız. İnşallah bir sorun olmaz. 1-0 bile olsa kazanıp dönelim. Bu arada Fenerbahçe kendi sahasında kazandı. Maçın 20. dakikası falan da Oosterwolde'nin kırmızı kartı vardı. Vermedi, atılmadı. Osayi Samuel adamın gırtlağına sarıldı. Zaten artık onlar verilmiyor. O da verilmedi. 9 kişi bitirmeleri gereken maçta rakip gol kaçırdığı için bir sürü Fenerbahçe 3 puan aldı. Buna rağmen de teknik direktörü utanmadan çıktı, dedi ki Galatasaray'la ilgili bana zaten verilen bir harika bilgiler vardı. O bilgileri de işte bugün teyit etmiş olduk, görmüş olduk. Lan sen kendi maçına baksana, kör müsün? Gözünün önünde 50 kere atılması gereken oyuncuların vardı. Çık erkeksin, onları konuşsana. Salak salak böyle yok Galatasaray'ın işte bana bilgiler verildi, bilmem ne verildi. Siz bu kafayla devam edin. Mayıs'ta gene bizim şampiyonluğumuzu alkışlarsınız. Bak çok net söylüyorum. Aynen böyle devam, bu kafayla devam. Mayıs'ta da gene Galatasaray'ı alkışlarsınız. Bu kadar basit. Yeter ki biz bunlara uymayalım. Yeter ki bu saçmalıklara hiç muhatap olmadan biz yolumuza devam edelim. Galatasaray'ın Hatay maçında Icardi'nin pozisyonunda penaltı değil diyen futbol cahilidir ya da kördür. Öyle söyleyeyim yani. Goldeki pozisyonu offside diyen futbol cahilidir. Ya da hiç muhatap olmamak lazım, dinlememek lazım, sinirlenmemek için. Yani her gole, her pozisyona böyle vır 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 konuşacaklar. Her türlü pisliği yapacaklar bu sene de şampiyon olmayalım diye. Çünkü bu seneki şampiyonluk bir daha kapanmayacak bir farka gider. Bak söylüyorum, şu anki şampiyonluk sayısı farkı 5. En erken 10 senede kapanır. Bak en erken 10 senede kapanır. Ama sen 5. yıldızı buraya taktığın zaman psikolojik olarak da bundan sonra 10 sene değil 20 senede falan kapatamazlar. Çünkü sen artık yolunu alır gidersin yani. İnşallah öyle olacak gibi görünüyor. Fenerbahçe'nin Lille maçı var. Ben Lille'i eleyebileceklerini sanmıyorum. Lille'den sonra Slavia Prag sanıyorum oynayacaklar. O daha kek bir takım. Ama ben Lille eleneceklerini düşünenlerdenim. Hiç de benim umurumda da değil, hiç ilgilendirmiyor. Kendi işimize bakalım. Young Boys'ta Cuma'dan sonra Salı Young Boys'a gideceğiz İsviçre'ye. Aman Allah muhafaza, orada bir negatif sonuç düşünmek istemiyorum. Çekebileceğimiz bana göre en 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 kolay kurayı çektik. Allah korusun bir sorun morun olmasın. Yenelim ve Galatasaray yine ait olduğu yere Şampiyonlar Ligi'ne gitsin. Galatasaray için çok önemli, kulüp için çok önemli bir durum bu. Videodan şimdilik arkadaşlar bu kadar. Video lütfen like atmayı unutmayın. Konularla ilgili, konuştuğumuz konularla ilgili yorumlarınızı zaten bekliyorum. Takip ediyorum, okuyorum, cevap da veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.